Değerli katılımcılar, Kahramanmaraş adıyla anılan kahramanlığın sadece bir ünvan olmadığını, tarihin her döneminde yaşanan acılar ve felaketler karşısında gösterdiği onurlu duruşuyla kanıtlamıştır. Geçmişte milli mücadele yıllarında Maraş, işgale karşı boyun eğmeyen ve özgürlüğünü kendi elleriyle kazanan bir şehir olarak tarihin şanlı sayfalarında yerini almıştır. İki yıl önce ise Kahramanmaraş yaşadığımız acı deprem felaketiyle bir kez daha sınanmış ama yine birlik ve beraberlikle yaralarını hızla sararak ayağa kalkmıştır. altı Şubat asrın felaketinde yitirdiğimiz vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyor, deprem şehitlerimizin yakınlarına ve milletimize bir kez daha sabırlar diliyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi bu afetlerden korusun, bir daha böyle acılar yaşatmasın diyorum. Depremle ocaklarımıza düşen ateşi bir an önce söndürmek için gece gündüz demeden devletimiz tüm imkanlarını seferber etti. Sayın Cumhurbaşkanımız altı Şubat vesilesiyle yapılan çalışmaları başlıklar halinde kamuoyuyla paylaştı. İki yıldır aralıksız süren inşa ve ihya çalışmalarımızın meyvelerini teslim edilen konut ve iş yerleriyle, yapılan yollar ve köprülerle, inşa edilen okullar ve hastanelerle ve birçok hizmetle, teşvikle, destekle sürdürüyoruz. Son iki yılda deprem bölgemize iki nokta altı trilyon Türk lirasını aşan miktarda yatırım yaptık. Bu yıl iki bin yirmi beş yılında da yine deprem bölgemize beş yüz seksen dört milyar liralık kaynak tahsis ettik. Dile kolay, bu yılı da sayarsanız üç trilyon liranın üzerinde bir kaynağı sadece merkezi idare bütçemizden deprem için harcamış olacağız. Belediyelerin harcamaları, diğer harcamaları saymıyorum.
Dünyanın şu anda en büyük şantiyesi deprem bölgemizde. Binlerce şantiyede iki yüz bine yakın çalışanla bu ihya ve inşa faaliyetlerini sürdürüyoruz. Kahramanmaraş'ta iki bin yirmi dört yılı itibarıyla otuz dört bin altı yüz konut ve otuz iş yeri olmak üzere toplam otuz dört bin altı yüz otuz bağımsız birimi vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar altmış yedi bin yedi yüz doksan konut ve altı bin üç yüz doksan yedi iş yerini daha tamamlayarak toplamda yetmiş dört bin yüz seksen yedi bağımsız bölümü hak sahiplerine teslim edeceğiz. Şehrin ekonomisi anlamında sanayi, kalkınma, yatırım teşvikleri, KOSGEB ve TÜBİTAK destekleri gibi pek çok programla Kahramanmaraş'taki işletmelerimizin yanındayız. Sadece konut inşa etmiyoruz. Konutlarla birlikte altyapıları yeniliyoruz. Yolları yapıyoruz. Elektrik şebekelerini yeniliyoruz. Hastaneler, okullar inşa ediyoruz. Sosyal donatılar yapıyoruz. Aslında deprem şehirlerimizi bir bütünlük içinde topyekün yeniden inşa ediyoruz. Bu çalışmalar bittiğinde bu şehirlerimiz eskisinden de daha güçlü bir şekilde her anlamda yaşam ortamı ve ekonomik ortam anlamında yollarına devam edecekler. Buraya gelirken Sayın Bakanımızla, vekillerimizle konuştuk. Geçen sene nüfusu Türkiye'de en fazla artan ikinci vilayet Kahramanmaraş olmuş. İnanıyorum ki bu sene de aynı trend devam edecek ve göreceksiniz bu işya, ihya, inşa faaliyetleri tamamlandığında Kahramanmaraş'ın nüfusu deprem öncesinden de daha yüksek bir seviyeye Allah'ın izniyle çıkacak. Mikro, küçük ve orta ölçekli işletmelerin canlanması destek programı kapsamında on üç bin yüz kırk iki işletmeye altı virgül iki milyar liranın üzerinde destek ödemesi yapıldı. Diğer taraftan kentsel dönüşüm projelerimizi kararlılıkla sürdürüyor, vatandaşlarımızın güvenli yuvalarına kavuşması için her türlü gayreti sarf ediyoruz.